Ne kadar gelmiş?
1000.
<laughs> Çok iyi.
Peki.
Oha.
Ciğer 700.
Ne?
Ciğer.
Gerçekten mi?
Aynen.
<laughs> Ciğerle olan bütün ilişkimiz buraya kadar.
Ciğerimizi söktüler ya.
<laughs> Şuraya Arnavut ciğeri. Her şey buraya kadar. I wanna exchange. Thank you.
Flenderit.
Ne kadar? 6150. 6150 lek. 50 euro 6150 lek'e denk geliyor yani. Şimdi markete gidelim. Marketteki fiyatlara bakalım biraz. Alışveriş yapacaktık zaten. Bu sırada beraber bakarız. Şöyle bir market var. Girip bakalım. Kımıy. Kımıy market. Bizim ana öğünümüz makarna mesela 95 lek. 13 lek 1 lira. 95 lek bir makarna. Bu 69 lek en ucuzu.
Makarna kaldı mı bu arada bizim? Alalım mı?
Makarnamız yok. Alabiliriz.
Hatta şöyle enteresan bir şey mi?
85 lekmiş. Jufka yazıyor.
Aynen.
Yumurtalı falan böyle yaparlar ya.
Bir tane bundan alalım.
Şu Türkiye'den bildiğiniz duru nohut 470 lek, yani 4 euroya falan denk geliyor. 4 euro demek kaç TL yapıyor? 32 lira. Şu nohut 32 lira ya. Tarhana zannediyorum da bizim tarhana gibi mi? Ondan emin olamadım. 55 lekmiş o da. Yani 4,5 liraya falan denk geliyor. Biftek 1290 lek kilosu. Bu ne ya kocaman? Bu hindi galiba. Kokoş.
Kokoş fişati fresh.
Tavuk mu sence bu?
Bilmiyor musun sen kokoş fresh fişat?
<laughs> Sen biliyor musun kokoş?
Evet bak orada.
Kokoş fişatı freski. Is this chicken? Chicken.
Kokoş.
Normal chicken.
Yes, kokoş.
Kokoş.
Kokoş. Kiki.
Koko. <laughs> Kikiki.
<laughs>
Kikiki kokoko.
Kokoş ya.
Oo. Aa, horoz.
Horoz horoz ya.
Ü ürü ü.
2 2 2 2.
2. Okey. 299 lekmiş, ucuz değil mi?
89. Ya çok ucuz.
Şu 350 iken bu 299 niye acaba?
Aynen. Kokoş işte.
2. Başka markete gidelim.
Ama
How much?
how much?
250. 18 liraya bir makarna, bir yulaf aldık. Mesela Arnavutluğa gelmeden önce herkes çok ucuz, çok ucuz diye böyle bir beklenti haline soktular. O yüzden böyle geldiğimizde pahalı gibi geldi. Bir de euro ile olunca fiyatlar direkt tadım kuru yemişleri karşıladı.
Direkt şey gibi, Türkiye'de markete girmişim gibi.
Evet, bir şey diyeceğim. Şu yanlıştır herhalde, değil mi?
Tabii canım, altın mı satıyor ya?
<laughs> 180 gram. Ama gerçek galiba bak.
Oha bir dakika, aynen.
Şu 490 lek. Şu 990 lek.
Evet aynen.
Yani kaç euro yapıyor? 8 euro.
Su mu?
Süt. Süt ve su.
Su.
Eti kraks falan var.
Aynen.
Baklava. Bu yaklaşık ne kadara denk geliyor? Bir 25 liraya falan denk geliyor. Şu 100 lekmiş.
Bence güzel yani, gayet iyi yani.
Kaç litre?
5 mi?
7 litre.
Oha bence var ya iki tane böyle alalım. Tamam mı? Birer de pet şişe alalım ufak. Yanımıza çıkarken alabileceğimiz. Ya da böyle gezi.
Nasıl içeceğim bir göstersene.
Şöyle içeriz ya.
<laughs> Normal durabilir ama bilemedim. Süt alacağız bir de.
Öyle
Şu süt mesela. Oha 350 lek.
İşte ondan diyorum ya, sağlıksız süt lazım.
3 euro. <laughs> Süt olmayan süt lazım.
Aynen.
Alalım.
Tamam al bir tane.
95 lek. Bence burada yaşayanlar için hayat biraz pahalı. Çünkü buranın asgari ücreti mesela 200-300 euro mu ne kadardı?
Aynen 300, 230 ve 230 euro.
230 euroluk bir asgari ücreti varsa bu halkın, bu şartlarda böyle rahat rahat yaşamaları aslında o kadar da kolay değil yani.
Aynen.
Kur mbusha 20 vjet, me dhimbje mora rrugën o çupa, dhe vajta në kurbet. Me dhimbje mora rrugën, dhe vajta në kurbet.
Hiç böyle şey görmedik doğru düzgün ya. Hani esnaf lokantası, otur.
Taze fasulye falan.
<laughs> Sulu yemek, ev yemekleri falan.
Aynen.
Binaların yükseklikleri ortalama bu kadar. Öyle gökdelen falan yok mesela.
Yok hiç ben görmedim ya doğru böyle. Sadece şeyde var galiba. Meydanın etrafında yeni yapıyorlar ya böyle hep inşaat halinde.
O da gökdelen denemez mesela. Bir İzmir ve İstanbul'daki gökdelenlere göre.
Gelememiş daha gök.
<laughs>
Çok çok boş ya. Gökü bir de.
Gökü delememiş gökdelenler.
Gökü.
<laughs> Gökü delememiş binalar.
Gökdelen.
Arnavutluk'ta biralar, yani genel olarak Balkanlarda biraların ucuz olduğu söyleniyor. 160 lek bu 11 liraya falan geliyor Efes ama şöyle kendi biraları var. El var. Şu 90 lekmiş. Yani 7 lira. Şu küçüğü 5 liraya falan denk geliyor. 70 lek. Schweppes 130 lek, yani 10 liraya. Oo, pahalı. Şu 33'lük mesela Fanta 70 lek. Fantalar falan pahalı. Arnavutluğa gelip de yiyeceğiniz en iyi şey börek olacaktır. Onu söyleyebilirim. Her yerde börekçiler var. Bildiğiniz adı da börek, börek, bildiğim börek diyorlar. Bizim böreğe. Şöyle bir shop var. Burası bayağı bizim favorimiz oldu. Şu şekilde bir sürü börekler. 15 lek, yani 1 lira gibi bir şeye denk geliyor. Yine bildiğimden gideceğim ya. <laughs> Okay. This with cheese. Okay.
Şu.
Two. Bu elimdeki börek ama tadı efsane. Bol peynirli ama öyle elini korkak falan alıştırmamış. Lek ne kadardı? 3,5 liraya falan denk geliyor.
3 hatta.
Ha?
3 ya.
Hı.
Hatta 3 bile değil. 2.7 falan aynen. 3 lek 39 oluyor. 43 lek. Şey <laughs> 3 TL.
<laughs> 3 lek işte.
Dur
Ne diyorsun? Oturalım mı?
Oturalım mı?
Böreği orada hallettiğimize göre şimdi burada kahvemizi içebiliriz bence. Heh. Okay, Americano.
Bak bozuklukları eriteyim.
Matcha.
Ay seviyor musun sen maçayı?
Evet. De aldık.
Cheers. <laughs> Şunu da merak ettim şimdi ya. Bak o kadar söylendim mi?
Nasıl?
Güzel aslında ya.
<laughs>
Ön yargıyla ben kaçmışım da.
Ben bir kere
Yeşil çay.
matcha çayı içmiştim.
Aynen, ben nefret etmiştim ondan.
Matcha çayı çok kötüydü.
Hı. Tayland'da mı?
Sen Tayland'da mı içmiştin?
Tayland'da bir kere içmiştim o matcha çayını. İlk defa orada denemiştim. O kadar kötüydü ki o matcha duyduğum anda ondan sonra
Kahvenin yanına tatlı iyi gidiyor.
bence de.
Akşam yemeği yiyelim dedik. Arnavutlarda da paça diye bir çorba varmış. Bir de Arnavutların Arnavut ciğerinin tadına bakalım dedik. İkisi de çok güzel görünüyor.
Görüntü efsane, koku da efsane, tat da efsane ise her şey efsane. Çok efsane.
Bence de. Demek Arnavut ciğeri.
Of, ben kendiminkini denemeden ondan bir tane alacağım ya.
Al.
Çok güzel. Bak şu mesela.
İyi.
Fena.
Of, ağzım sulandı. <laughs> Ne kadar gelmiş?
1000.
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Şey, ciğer 700.
Ne?
Ciğer aynen, paça 300'dür.
Gerçekten mi?
Paça çorba ya.
<gasps> Oha.
Aynen.
Izgara ciğer 700 lek. Paça kok. <laughs> Paça çorbada 300 lekmiş.
Paça aynen. Bundan sonra hep paça.
700 bölü 13 53 liraya denk geldi. Arnavut ciğeri.
Aynen.
53 lira Arnavut ciğeri. Arnavut ciğerini bulduğumuz ilk yer burasıydı. Başka böyle özel nerede yenebilir Arnavut ciğeri bilemedik yani. Sizin bildiğiniz bir yer varsa buralarda nerede yenir bu aşağıya yorumlara falan yazarsanız iyi olur çünkü bulamadık. Değil mi? Bayağı böyle bir Arnavut ciğeri dedim, böyle bir özel bir şey bekledim yani.
Yok ya, bir tek burası vardı. Aynen ben de öyle bekledim de bayağı normal ciğer yedik ya.
Hı. Neyse, afiyet olsun o zaman.
Yani aynen öyle.
Bu bölüm buraya kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenirseniz, yorum yaparsanız, fikir ve düşüncelerinizi belli ederseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.